Kız çölde bir su akıntısı görmüş gibi hissetti. Fakat ona dokunmak için elini uzattığı anda su garip, yoğun ve yapışkan bir maddeye dönüştü. Tam o sırada uzaktan bir atın sesi duyuldu. Dikkatlice baktı, bu parlayan bir tek boynuzdu. Şans eseri ve tek boynuzun uyarısı sayesinde kum solucanının tuzağına düşmekten kurtuldu. O yapışkan sıvı aslında solucanın avını yakalamak için kullandığı bir tuzaktı. Bundan sonra tek boynuz ona yaklaştı. Kız onu okşamaya çalışınca tek boynuz birden geri çekildi ve yavaşça yürümeye başladı. Sanki onu bir yere götürmek istiyormuş gibi davranıyordu. Kız da onu takip etti. Ancak tek boynuz bir kum tepesini aşar aşmaz aniden kayboldu. Tam o anda şiddetli bir kum fırtınası yükseldi. Tek boynuzu bulmak için kız korkusuzca ilerledi. Onu bulamadı. Fakat tam o sırada önünde bir kertenkele belirdi. Kız onu yakaladı, sertçe bir kayaya vurdu ve yedi yumurtalarıyla birlikte. Karnını doyurup biraz güç kazandıktan sonra yoluna devam etti. Fakat kısa süre sonra başı dönmeye başladı ve bayıldı. Kendine geldiğinde tek boynuz tekrar ortaya çıktı ve başka bir yöne doğru koşmaya başladı. Kız onun kendisini çölden çıkarmak istediğini anladı ve peşine düştü. Yürürken tek boynuz birden durdu. Sanki bir şey hissetmişti. Kız eğildi, bir bıçak çıkardı ve kazmaya başladı. Çok geçmeden yerden bir su fıskiyesi fışkırdı. Kız kana kana içti, tek boynuza da su verdi. Sonra birlikte yollarına devam ettiler. Issız ve tuhaf bir bölgeden geçerken kız aniden sebebini bilmediği bir korku hissetti. Ardından yer yarıldı ve devasa bir yaratık ortaya çıktı. Kız yukarı baktığında karşısında tehlikeli ve ürkütücü bir akrep gördü. Onu görünce yere düştü. Panikle geri sürünerek uzaklaşmaya başladı. Akrep ise hızla yaklaşmaya devam ediyordu. Yine de çevikliği sayesinde saldırılardan tekrar tekrar kaçmayı başardı. Bu sırada tek boynuz öne atıldı ve kıza yardım etmek için akreple çarpıştı. Ancak akrep keskin pençeleriyle tek boynuzu yaraladı. Bunu gören kızın öfkesi alevlendi ve büyülü güçlerini kullanmaya başladı.